Soru sormak aslında niyettir. Soruyu sorarız, bırakırız, cevap bize gelir. Şimdi aşk için sorulara başlayacağız. Soruları bir defa seslendirdikten sonra dilerseniz yazabilirsiniz. Ardından gece uykuya dalarken anlayacağınız değil, duyacağınız bir sesle açın. Bırakın siz uyurken kulağınıza fısıldasın. Soruların bilinçaltına işlemesi için aralarında 10 saniyelik boşluklar olacak. Şimdi başlıyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Her işimize kafi olan Allah'ım, her nefeste geçmiş ilişkilerimi nasıl şifalandırabilirim? Her nefeste geçmişin yüklerinden nasıl kurtulurum? Her nefeste hayatımda bana iyi gelmeyen her ne varsa onlardan nasıl uzaklaşabilirim? Her nefeste aşk dolu olmam için neler mümkün? Her nefeste dengede olmam için neler mümkün? Her nefeste aşkı hayatıma yaymam için neler mümkün? Her nefeste hayatıma giren, tanıştığım insanların benim için hayırlı olup olmadıklarını nasıl bilebilirim? Her nefeste beni anlayan ve seven insanlarla bir arada olmam için neler mümkün? Her nefeste açık ve etkin iletişim kurabilmem için neler mümkün? Her nefeste affedemediklerimi affetmem için neler mümkün? Her nefeste alma verme dengesini nasıl sağlarım?
Her nefeste anlaşılmam ve anlatabilmem için neler mümkün? Her nefeste aşk dolmam için neler mümkün? Her nefeste beni gerçekten seven biriyle nasıl mutlu bir ilişkim var olur? Her nefeste geçmişin yüklerinden nasıl kurtulurum? Her nefeste hayatımda bana iyi gelmeyen her ne varsa onlardan nasıl uzaklaşabilirim? Her nefeste aşk dolu olmam için neler mümkün? Her nefeste dengede olmam için neler mümkün? Her nefeste aşkı hayatıma yaymam için neler mümkün? Her nefeste hayatıma giren, tanıştığım insanların benim için hayırlı olup olmadıklarını nasıl bilebilirim? Her nefeste beni anlayan ve seven insanlarla bir arada olmam için neler mümkün? Her nefeste açık ve etkin iletişim kurabilmem için neler mümkün? Her nefeste affedemediklerimi affetmem için neler mümkün? Her nefeste alma verme dengesini nasıl sağlarım?
Her nefeste anlaşılmam ve anlatabilmem için neler mümkün? Her nefeste aşk dolmam için neler mümkün? Her nefeste beni gerçekten seven biriyle nasıl mutlu bir ilişkim var olur? Her nefeste duygularımı en iyi şekilde ifade etmem için neler mümkün? Her nefeste değerli olma haline ve hissine girmem için neler mümkün? Her nefeste endişelenmeyi hayatımdan çıkarmam için neler mümkün? Her nefeste hayatımda sevgi ve anlayış nasıl çoğalır? Her nefeste duygularımı rahatça ifade etmem için neler mümkün? Her nefeste hayatıma mutlu ve huzurlu insanları nasıl çekerim? Her nefeste daha iyi bir iletişim nasıl kurabilirim? Her nefeste enerjimi ve frekansımı nasıl yükseltebilirim? Her nefeste harika bir insanım, daha harika insan olmam için neler mümkün? Her nefeste aşkı hayatıma nasıl çekebilirim? Her nefeste hayatımda olumlu, güzel değişimlerin olması için neler mümkün?
Her nefeste istediğim aşkı hayatımda nasıl var ederim? Her nefeste ruh eşimi hayatıma nasıl çekebilirim? Her nefeste daha mutlu ve huzurlu nasıl olabilirim? Her nefeste eril ve dişil enerjimin dengede olması için neler mümkün? Her nefeste duygularımı nasıl yönetebilirim? Her nefeste etrafımın bana değer veren, beni anlayan insanlarla çevrili olması için neler mümkün? Her nefeste aşkı kalbimde hissetmem için neler mümkün? Her nefeste daha sevgi dolu, daha merhametli nasıl olabilirim? Her nefeste hayatımın bundan daha iyi olması için neler mümkün? Her nefeste harika bir iletişimimin olması için neler mümkün? Her nefeste kendi kendime koyduğum engelleri fark edip kaldırmam için neler mümkün? Her nefeste beni gönülden sevenlerin hayatıma girmesi için neler mümkün? Her nefeste beni gönülden sevenin gönlümde olması için neler mümkün?
Her nefeste duygularımı huzurla yaşamam için neler mümkün? Her nefeste enerjimin yükselmesi için neler mümkün? Her nefeste hayatıma daha çok sevgiyi nasıl çekebilirim? Her nefeste hayatımdaki güzelliklerin farkına nasıl varabilirim? Her nefeste hayatım dönüşse ne olur? Her nefeste hayatımı istediğim şekilde nasıl düzene koyabilirim? Her nefeste hediyelerimi almam için neler mümkün? Her nefeste her an keyifli ve huzurlu olmam için neler mümkün? Her nefeste her an mucizeler yaşamam için neler mümkün? Her nefeste insanlar tarafından sevilmem için neler mümkün? Her nefeste insanları daha iyi nasıl tanıyabilirim? Her nefeste insanlarla uyumlu ilişkiler kurmam için neler mümkün? Her nefeste istediğim aşkın hayatıma girmesi için neler mümkün? Her nefeste istediğim hayatı nasıl yaşayabilirim? Bunun için neler mümkün? Her nefeste isteklerime layık olduğumu bilme halim için neler mümkün?
Her nefeste kalbimi sevgiye açmam için neler mümkün? Her nefeste çekirdek inançlarımın dönüşmesi için neler mümkün? Her nefeste mucizeleri fark etmem için neler mümkün? Her nefeste karşıma her zaman iyi insanların çıkması için neler mümkün? Her nefeste kendime gerçekten değer vermem için neler mümkün? Her nefeste kendimi olduğum gibi kabul etmem için neler mümkün? Her nefeste mutlu ve pozitif düşünmem için neler mümkün? Her nefeste beni gönülden seven insanlar hayatıma nasıl girer? Her nefeste nasıl doğru adımlar atarım? Her nefeste nasıl güvenilir ilişkileri seçerim? Her nefeste mutluluğu nasıl hayatıma çekerim? Her nefeste sevdiklerimin ve sevenlerimin beni dinlemesi için neler mümkün? Her nefeste kendi değerimi bilmem için neler mümkün? Her nefeste kendimi özgürce ve kolayca ifade etmem için neler mümkün?
Her nefeste tüm güzelliklere layık olma hissinde olmam için neler mümkün? Her nefeste bana iyi gelen insanlarla birlikte olmam için neler mümkün? Her nefeste kıtlık bilincini hayatımdan çıkarmam için neler mümkün? Her nefeste mucize olmam ve mucizeleri yaşamam için neler mümkün? Her nefeste pozitif enerjide kalmam için neler mümkün? Her nefeste sevgi dolu, doyurucu ilişkiler hayatımda nasıl var olur? Her nefeste nasıl tatlı dilli olurum? Her nefeste nasıl sevgi olurum? Her nefeste sevgi frekansını yaymam için neler mümkün? Her nefeste kendime sevgi ve değer vermem için neler mümkün? Her nefeste olumlu ve pozitif değişimim nasıl olur? Her nefeste özgüvenimi nasıl arttırabilirim? Her nefeste refah içinde yaşamam için neler mümkün? Her nefeste sevdiğim ve sevildiğim insanlarla beraber olmam için neler mümkün?
Her nefeste mucizeleri kendime çekmem için neler mümkün? Her nefeste kendimi takdir etmem için neler mümkün? Her nefeste nasıl sevgiye dönüşürüm? Sevgi enerjisi tüm hayatıma nasıl yayılır? Her nefeste ne kadar değişim olduğunu merak ediyorum. Her nefeste ruh eşimle buluşmam için neler mümkün? Her nefeste sözüne güvenilir insanları nasıl çekerim? Her nefeste kendimi daha fazla sevmem için neler mümkün? Her nefeste kendimi nasıl daha çok sevebilirim? Her nefeste korkularımın farkına varıp dönüştürebilmem için neler mümkün? Her nefeste sevgiyle seçim yapmam için neler mümkün? Her nefeste sevgimi özgürce ifade etmem için neler mümkün? Her nefeste mucizeleri nasıl görebilirim ve nasıl yaşayabilirim? Her nefeste nasıl sevdiklerimi sevgiyle kendime çekerim?
Her nefeste yaşamdan keyif almam için neler mümkün? Her nefeste sevdiklerimle özgürce yaşamam için neler mümkün? Her nefeste sevgi dolu olmam için neler mümkün? Her nefeste hayatımın her alanında değerli olduğumu bilme haline geçmem için neler mümkün? Her nefeste ruh eşimle mutlu olmam için neler mümkün? Her nefeste sevdiklerimin bana gelmesi için neler mümkün? Her nefeste sevgi bilincinde olmam için neler mümkün? Her nefeste sevgi dolu insanları hayatıma nasıl çekerim? Nasıl bu kadar şanslı oldum? Hayatın bana sunduğu güzellikler nelerdir, nasıl fark ederim? Her nefesimin mucizeleri nelerdir? Her nefesimin bana hediyeleri nelerdir? Hayatım bundan daha iyi nasıl olur?
Veren sensin sen Allah'ım. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.